Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün abime bir tane şaka yapacağız. Biliyorsunuz ki abim yeni bir tane telefon aldı, iPhone on bir aldı ve kimseye dokundurtmuyor. Beni bile dokunduğu, dokunduğumda bana bağırıyor. O yüzden ona bir tane telefon kırma şakası yapacağız annemle birlikte.
Evet.
Ve bence çok korkacağını düşünüyorum. Bayağı hazırlık yapacağız. Böyle telefonun ekranını değiştireceğim. Böyle kırılma efekti koyacağım ekrana. Birkaç tane yere düşürme efekti vereceğim. Birkaç tane cam parçası falan koyarım. Bayağı korkacağını düşünüyorum. Hadi o zaman şakayı yapalım. Evet, şimdi olay yerine geldik. Abim içeride uyuyor ve biz şimdi onun rahatını bozacağız. İçeri girdiğimizde biraz sessiz olmamız lazım. Çünkü abim uyuyor. Ve ışığı açacağım. Telefonu ayarlayacağız. Kırık yapacağız ekranını. Birazdan göreceksiniz zaten. Hadi o zaman içeri girelim. Şimdi bir tane ekran beğeneceğim. Annem de saklanacak sonra. Bence bu iyi.
Kapıyı çekiyor.
Şimdi ayarladık.
Tamam.
Koyacağız. Annem kapıyı çekecek, saklanacak.
Kapıyı çekiyor.
Hadi başlayalım. Bunu atacağım. Ay.
Ne yapıyorsun ya? Ne ses yaptın ha?
Telefon düştü sadece.
Ne telefon? Ne niye elliyorsun? Elleme diyorum sana ya.
Ama elletmiyordu. Ne yapayım?
Lan camını kırmışsın bunu. Ya camını kırmışsın ya.
Hiçbir şey yok.
Ya sana elleme diyorum. Niye elliyorum sana yüz defa bunu?
Ya benden değerli mi bu şu anda ya?
Oğlum kaç milyar bunun camı?
Bir şey yok ya.
Gerizekalı mısın? Niye elledin ya?
Allah, hiçbir şey yok onun.
Lan haline bak, haline haline kırmışsın, camını kırmışsın ya.
Bundan bir şey olur mu ya? Benden değerli mi ya?
Anne!
Mantıklı.
Rezil etmişsin şunu ya.
Bir şey yok bunun.
Elleme diyorum yüz defa. Ne yapacaksın? Al çöpe at bunu ondan sonra.
Bana verebilirsin.
Ya şu haline bak şunun ya.
Bir şey yok.
Anne!
Anne gel, tamam gel ya.
Rezil etmişsin vallahi ya.
<laughs> Ay, ay tipe bak,
<laughs> Nasıl
Oğlum anne.
tipe bak.
korkuyor?
Ha, bak bakalım.
Ha oynuyor. Ya saçma sapan iş yapıyorsunuz ha.
Ha?
Çok komik.
El, hiç ellettirmiyordun telefonu.
İyi ki uyutmadınız ya.
Çok kıymetliydi. Kardeşinden kıymetli mi sanki?
Manyak mısınız siz ha?
İşte mükemmel ben.
Şuna bak, nereden buldun lan bunu?
Ya ayarladık taşı var ya.
Şu haline bak şunun ya.
<laughs>
Kalbime indir, nasıl atıyor kalbim biliyor musun? Ağzını yüzünü dağıtacağım bak gerizekalı.
Oh canıma değsin.
Anne
Oh canıma değsin.
Nasıl kalbime atıyor? Gel elle elle kalbime elle.
telefonunu ellettirmiyordu. Telefonunu ellettirmiyordu
Elle nasıl atıyor?
Evet, evet.
zaten.
Haklı kız, haklı kız. Çok mu
Artık
Oğlum gerçek gibi al.
kıymetli?
Ağzıma şey korkuttum ha.
<laughs> Hadi hadi
işte
Harbi
aferin.
mükemmel şakalarım.
Aferin kızıma.
altıma sıçıyordum harbiden ya.
Evet, çok iyi bir ders verdik sana bak.
Çok komik.
Evet, çok komik tabii. Her şey
Bence bayağı
Ne
mal mülk değil.
komik.
ara telefonu ne ara aldın lan?
Ya burada duruyordu zaten.
Kalbim nasıl atıyor manyak ya.
Ama süper bir resim seçtin Günce, süpersin.
Bence de.
Çok komik.
Harikasın, vallahi harikasın.
Vallahi çok komik.
Merhabalar. Bugün Günce ile Koray'a çok şahane bir şaka yaptık. Her zamanki gibi can damarından vurduk.
Çok şahane.
<laughs> O da nedir? Tabii ki telefonu. Hem de yeni telefonu. Süper bir şakaydı ama. İtiraf et.
Evet, altıma şey yaptım zaten direkt doldurdum.
<laughs> Evet. Aynen aynen öyle oldu ama
Arkadaşlar ama annemle anlaşma yaptık. Ee, bunun intikamını alacağım. Sizler de intikamı almak istiyorsanız e, on bin like olursa bu video annemle anlaşacağız ve Günce'ye bunun intikamını alacak bir tane şaka yapacağız arkadaşlar.
çocuklar arasında ayrım olmasın.
O yüzden e, like'lara abanmayı unutmayın ve nasıl bir şaka yapalım Günce'ye yorumlarda belirtin ki ona göre o şakayı yapalım biz de arkadaşlar.
Siz yazın, biz bakalım.
Bunun intikamını alacağım. Anneme de ayarladım.
Hı hı.
Anlaştık. Ee, çok güzel efsane bir tane şaka olacak. Ee, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu kısımdan da sen de göster anne. Bu kısımdan da abone olabilirsiniz.
Hı hı.
Diğer videoları kaçırmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bizi izlemeye devam edin.
Bay bay. İntikam gelecek. Görüşürüz.